Merhaba arkadaşlar. Nehir Su'ya çok güzel bir kostüm aldık arkadaşlar. Bakın rengi çok güzel değil mi arkadaşlar? Aa, şimdi ben bunu Nehir Su'ya götürüyorum. Bakalım Nehir Su bunu beğenecek mi? Pamuk Prenses kostümü. Aa, ışıl ışıl Nehir Su. Aa, bak sana ne aldık biz? Sana kostüm aldık Nehir Su. Pamuk Prenses kostümü.
Güzel.
Aa, tacına bak, tacına kadar güzel. Aa, bak Nehir, çok güzel. Rengi çok ışıl ışıl değil mi Nehir Su?
Koku.
Evet. Bak. Pelerini de var. Kıpkırmızı çok güzel. Eteği de çok güzel. Işıl ışıl. Şimdi Nehir Su bunu sizin için giyecek. Bakalım nasıl duracak. Nehir Su sizin için sihirli gardırobuna girecek.
Evet.
Şimdi değişim yaşayacak Nehir Su.
Ben koyuyorum.
Sihirli gardırobunda. Şimdi Nehir Su çıkıyor içinde. Aa, Nehir Su çok tatlı olmuşsun. Çok güzel. Aa, inanamıyorum. Ne kadar çok güzel. Kostümüne bak, eteğine bak. Eteği çok kabarık, çok güzel. Aa, Nehir Su. Çok tatlı bir kız oldun sen.
Evet.
Çok güzelsin. İnanamıyorum. Nasıl Nehir Su? Aa, eteğine bakın. Eteği çok güzel değil mi? Çok güzel. Aa, oturabiliyor da. Çok tatlı oldu Nehir Su. Çok şeker bir kızsın Nehir Su. Şimdi arkadaşlarına bay bay de Nehir Su.
Bay bay arkadaşlar.
Bize abone olmayı unutmasınlar.
Evet.